Herkese tekrar merhaba, herkese iyi günler. Kitap tanıtımlarımıza devam ediyoruz. Tabii ki de bizatihi okuduğum kitapları tanıtmaya çalışıyorum. Çünkü dünyadaki en büyük kötülük yanlış bilgi vermektir veya o yanlış bilgiye birisini yönlendirmektir. Onun içindir ki ben okumadığım hiçbir kitabı, hele ki şu ana kadar tavsiye ettiğim ve tanıtmaya çalıştığım bütün kitapları en az 2 kez okumuşumdur. Onu da şiddetli bir şekilde vurgulamak isterim. Bu çok önemli. Çünkü bakıldığında bizim kültürümüzde okuma denildiğinde çok önemli. İnandığımız dilin en başı Ana bismi rabbike ikra bismellezi, yani Yaradan'ın adıyla oku. Hazreti Ali ki bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum denildiğinde, ilim Çin'de bile olsa gidin alınız diyen bir peygamberin efratları buna dikkat etmeli. Ben de şahsım adına buna dikkat etmeye çalışıyorum ve okuduğum kitaplar üzerinden size tanıtım yapma <clears throat> görevini üstlenmiş durumdayım. Ümit ediyorum başarılı olabilirim. En azından sizlerin taltifiyle diyeyim. Ve Türk İslam kültürünün Anadolu uzantısı gerçekten çok önemli bir dönemler geçirmiştir. Çok önemli coğrafyalar açmıştır ve çok çetin mücadeleler sonrasında bugüne ulaşmıştır. Alparslan <clears throat> 1071'de Anadolu'nun kapılarını açmıştır, doğrudur. Ama vefat ettikten sonra çok büyük bir kargaşa ortamı ve <clears throat> bunun sonrasında Melikşah'la birlikte birçok farklı sıkıntılar ortaya çıkacaktır. Ve kuzen olan Süleyman Şah'la birlikte, ki altını çizerek söylüyorum, Kutalmışoğlu Süleyman Bey ve efradı, arkadaşları bir hışımla hızlı bir şekilde İsfahan'a ulaşacaklar ve tahta kendileri de hak iddia edeceklerdir. Ama Melikşah bunlara çok fazla <clears throat> yer vermek istemez ve der ki gidin biraz ötede oynayın. İşte Melikşah'ın ötede oynayın dediği süreç bizi Anadolu'ya ulaştırmıştır ve 1000 yıldır da halen bu topraklarda kör topal, iyi kötü, güzel çirkin, yanlış doğru bir şekilde hayat mücadelesi vermekteyiz. Ve bu mücadeleyi ferdi anlamda verenler de vardır. Umumi anlamda, toplumsal anlamda verilmektedir. Ve bu devlet aklı olarak da verildiğine en azından inanmak istiyorum. Çünkü bugün sizlere tanıtacağım bu kitap gerçekten Türk İslam kültürünün Anadolu'da yaşama mücadelesini hangi çetin projeleri bertaraf ederek bu güçlü Türkleri Anadolu'dan atmak için yapılandırılmış ve organize edilmiş projelere galebe çalarak halen yaşam mücadelesi verdiğimiz unutulmamalıdır. Ve o açıdan ta ki Anadolu'ya uzanmamız ve onun sonrasındaki hem doğudan gelecek olan tehlikelerle hem batıdan gelecek olan tehlikelere hem de <clears throat> birçok farklı salgınlara rağmen Türk İslam kültürü Anadolu'da neredeyse 1000 yıldır yaşama ve ümit ediyorum ki yaşatma mücadelesi vermektedir. Öncesinde vermiştir ve bunun sonrasında da verecektir. Bu mücadeleye en güçlü şekilde su taşıyan kişilerden birisi de kesinlikle Mustafa Kemal Atatürk'tür ve o Anadolu'nun son muzafferidir. Bugün sizlere tanıtmaya çalışacağım kitap, Batı'da Hristiyanlık dünyası birçok farklı dönemde, birçok farklı coğrafyada ve birçok farklı devlet nizamı içerisinde Türkler Anadolu'nun dışına nasıl atılabilir? Nasıl bir organizasyon, nasıl bir proje, nasıl bir plan gerçekleştirilir de Anadolu topraklarından hızlı bir şekilde Türkler atılabilir? Bunu gerçekten bir Roman kişinin, bir büyükelçinin derlemiş olması da kitaba yeni bir farkındalık kazandırmakta ve önemini pekiştirmektedir. Bu kitap içerisinde 1281 yılından baktığımızda ta 1913 yılına kadar, yani Balkan mücadelesine kadar Batı'da derlenebilmiş, bulunabilmiş veya birçok farklı kaynaklarıyla birlikte ulaşılabilmiş, birçok farklı kütüphanelerde, birçok farklı baktığımızda arşivlerde bunlara ulaşılmış ve bunların <clears throat> özü, yani bilinen gerçek nüshalarına ulaşılıp daha sonrasında bir kitap halinde derlenebilmiştir. Ve Türklerin Anadolu'dan atılma projesine bakıldığında bunun içerisinde şöyle söyleyeyim, Kopernik'ten tutun Erasmus'a, Erasmus'tan tutun Garibaldi'ye, Garibaldi'den tutun birçok farklı papalara, papalardan tutun batıdaki birçok farklı devlet ileri gelenleri, yani devlet yöneticileri, imparatorlar, dükler, krallar ve birçok farklı tiranlardan tutun birçoğu bu konu üzerine projeler geliştirmiştir ve bu projelerin birçoğu gerçekleştirilebilmiş veya birçoğu da sadece kağıt üzerinde kalmıştır. Bunun örnekleri çoktur ve sadece dediğim gibi bunlar küçük ölçekli projeler olarak kalmayıp çok büyük ölçekli projelere de dönüşmüştür. Bu projelere bakıldığında Kraliçe 1. Elizabeth'ten tutun Victoria'ya, oradan 1. Alexander'dan Petro'ya, Petro'dan tutun 2. Katerina'ya, ondan tutun Çar Nikola'ya kadar Ve öncesindeki Avusturya Macaristan İmparatorluğu dönemine bakıldığında bu dönem içerisindeki Maximilian'dan diğer birçok farklı kral ve imparatorlara kadar hepsi ama hepsi ister tıbbi anlamda çalışmalar yapan bir kişiden, ister diğer farklı süreç içerisinde veya farklı noktalarda çalışmalarını devam ettiren kişiler dahi Türklerin Anadolu'dan atılması için birçok farklı projeler geliştirmiştir. Ve bu projelerin dedim bir kısmı ya kağıt üzerinde kalmış ya gerçekleştirilebilmiş ama gerçekleştirilenler içerisinde hangileri ne kadar başarılı olmuş, bunlar da tarih içerisinde kendi dönemiyle birlikte tartışılması gereken konulardır. Ama tarihi çerçeve ve sınır çizmek kaydıyla tabii ki de. Onun içindir ki bizleri bu coğrafyadan atma mücadelesi vermiş bu projeler bir tek kitap içerisinde toplanmıştır ve bu kitap gerçekten çok önemlidir. Belli bir akademik süreci, belli bir okumayı geride bırakmış her Türk vatandaşının kütüphanesinde olması gereken bir kitaptır. Bu kitabı yazan beyefendi bir büyükelçidir ve kendisi Roman asıllıdır. Trandafir Djuvara'dır kendi adı ve üstünde de kitabın adına bakıldığında da Türk İmparatorluğu'nun parçalanmasında 100 Proje adlı bu kitap 1281'den başlıyor. 1913 yılına kadar Batı aklının Türkleri Anadolu'dan atmak için projelendirdiği bütün planların tamamı bu kitap içerisindedir. Çok farklı, çok ilginç bilgilerle iç içe olabileceğiniz bir kitap. Onun içindir ki sizlere şiddetle bu kitabı tavsiye etmekteyim. Şayet planlar ve projeler bitti diye düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Gelecekteki inşa edilecek olan projeleri anlamak istiyorsak da geçmişteki tertip edilmiş projelere göz atmak gerekiyor. Onun içindir ki bir rehber, bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak, Yüksel Balcı olarak ben bu kitabı bütün ahaliye şiddetle tavsiye etmekteyim. Ümit ediyorum gelecekteki projelere karşı sizlerin ve bizlerin de tampon oluşturacak, direnç oluşturacak projeler zihinde <clears throat> belirmesi ve zihinde bu projeleri sıradan bireyler olarak da geliştireceğimiz veya bunları bir not üzerinde toplayabileceğimiz bilgi birikime haiz oluruz ümidiyle Trandafir Djuvara, Türk İmparatorluğu'nun parçalanması adına 100 Proje adlı bu kitabı sizlere tavsiye etmekteyim. Kalın sağlıcakla.